Evet Halime Demir, şu anda TOKİ Kavşağı'ndaki sürücü pist alanındayız. Ehliyet almak isteyen adaylar burada direksiyon eğitimlerini görmektedirler. Aslında adaylar için heyecanlı bir hafta diyebiliriz. Çünkü hafta sonu direksiyon sınavları var. Peki adaylar direksiyon sınavında nelerle karşılaşacak? Ehliyet almak isteyen adaylar hangi aşamadan geçiyor? Detaylı bilgileri usta öğreticilerden alacağız. Yanımda şu anda Yasemin Hocam ve Öznur Hocam var. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Çok sağ olun.
İlk olarak sizleri tanıyalım Yasemin Hocam.
Ben Yasemin Tosunbayraktar. 12 yıldır bu meslekteyim. Çalışma hayatı çok güzel. Daha önce ev hanımıydım. Çalışma hayatına başladıktan sonra hayatım çok farklılaştı. Burada adaylarla birlikte çok güzel ortamlar kazanıyoruz. Çok güzel dostluklar ediniyoruz. Öğretmek başlı başına çok güzel bir olay. Yani öğretmenlik mesleği hakikaten çok kutsal bir meslek. Elimizden geldiği kadar adaylarımıza burada yardımcı olmaya çalışıyoruz. Araç sürmeyi, araçla birlikte yaşamayı öğretiyoruz.
Evet Öznur Hocam, sizleri tanıyalım.
Ben Öznur Çifter. 15 senedir bu sektördeyim. Severek yapıyorum işimi. Yani zorlukları da var, güzellikleri de var. Severek yaparsan her iş güzel oluyor. Sabırlı olman lazım bu mesleği yapman için. Sakin olman lazım. Seviyoruz.
Peki Yasemin Hocam, ehliyet almak için isteyen adaylar, ekran başında izleyen izleyicilerimiz de belki de ehliyet almak istiyorlardır elbette.
Evet.
Hangi aşamalardan geçiyorlar?
Şimdi ilk başta ehliyet alacak bir adayımız her şeyden önce hazırlaması gereken evraklar var. Bu evraklar ne diye sorarsanız ilk önce biyometrik resim çekinmek zorundalar. 3 adet biyometrik resim getirmek gerekiyor. Daha sonra sağlık ocağından B sınıfı ehliyet almak için diyecekler, sağlık raporu çıkartacaklar. E-Devlet almak zorundalar. Neden? E-Devlet'ten ikametgah kaydı, sabıka kaydı ve öğrenci belgesi çıkartabiliyoruz. Bu evrakları hazırlamak zorundalar. Eğer E-Devletleri yoksa ya da mesela mezunsalar diploma, onu istiyoruz. İlk başta bu 5 kaydı getirmek zorundalar evrak olarak.
Peki kursa kaydımızı yaptırdık. İlk olarak hangi sınavımız var? Yazılı sınav mı, direksiyon?
Evet, ilk başta şimdi adaylarımız her şeyden önce ayın 1 ile 10 arasında bizim her dönem kayıt açma tarihimizdir. Onuna kadar evraklarını getirip onun da sisteme en son giriş yapılır. O arada evraklarını hazırlayacak adaylar sisteme giriş yapıldıktan sonra hemen ayın 11'inde teorik derslerimiz başlar. İlk yardım, trafik, motor derslerini aday kursta 7 gün aldıktan sonra ay sonunda hemen e-sınava girer. E-sınava girdikten sonra burada biz adaylara telefon açılıyor. Mesela randevu isteniyor. Saat 5 ile sabah 8 ile akşam 5 arasında hangi saat aralığında müsaitsin?
Adaya saat verilir. Aday ne zaman müsaitse burada bizimle birlikte direksiyon eğitimine katılırlar. Şimdi ayın sonunda e-sınava giren aday hemen sınava girdikten sonra burada direksiyon eğitimine başlamış olur.
Peki Yasemin Hocam, yazılı sınava giren aday hangi konulara yoğunluk vermelidir?
Şimdi trafik, ilk yardım ve motor dersleri var biliyorsunuz.
Trafik adabı.
Bunların trafik adabı dersimiz. Bunların hepsine yoğunluk vermek zorundalar.
Peki direksiyon eğitimine geçtiğimiz zaman siz adaylarda zorluk yaşıyor musunuz?
Tabii ki zorluk yaşadığımız ve yaşamadığımız aday gruplarımız var. Şimdi burada algı ve kabiliyet çok önemli. Yani bir adayın algısı kimine bir sefer söylüyorsunuz, ikinci sefere hemen tık tık yapıyor. Ama bazı adaylara 10 sefer, 100 sefer anlatıyorsunuz ama hala sağ sol sinyali öğretemediğiniz adaylar oluyor mesela.
Evet, 12 10 küsur yıldır bu işi yapıyorsunuz.
12 yıldır, 12 yıldır, evet.
Peki talihsiz bir kaza geçti mi başınızdan veya direksiyon eğitimine çıktığınızda ne gibi tehlikelerle karşılaşıyorsunuz?
Yani bizim işimiz zaten sürekli tehlike, trafikte olduğumuz için. Yani çok pür dikkat olmanız gerekiyor, dikkatinizin dağınık olmaması gerekiyor, yorgun olmamanız gerekiyor. Yorucu bir meslek, çok sabır isteyen bir meslek. Tabii ki trafik kazalarıyla da karşılaşmıyor muyuz? Karşılaşıyoruz. Çok kötü bir kaza yaşamadık ama aracımızın arkasından birkaç kez böyle durduğumuz yerde vuranlar oldu. Onun haricinde çok şükür kötü bir şey yaşamadım hamdolsun.
Evet, adaylar eğitimini tamamladıktan sonra nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Adaylar, biz burada 15 ders eğitimimizi veriyoruz. Adaylarla çok güzel dostluklar ediniyoruz burada. Yani halen bu 12 yıl içerisinde mesela 8-10 yıl önceki ders verdiğim adaylarla birlikte hala iletişim halindeyim. Nasıl dönüş alıyorum? Mesela telefon numaram değişmiş olsa bile sosyal medya çok şu an zaten çok önemli. Oradan Instagram'dan yazıyorlar, işte Messenger'dan yazıyorlar. Hocam sizden almıştık, sizinle çalışmıştık, kardeşim yazılacak, akrabam yazılacak diye bize geri dönüşler oluyor ve biz çok mutlu oluyoruz. Yani demek ki diyoruz hani tercih edilmesek yıllar önceki adaylarımız bize tekrar geri dönüş yapmazlar.
Peki yazılı direksiyon eğitim tamamlandı. Yaklaşık az kaldı, 2 gün kaldı ve hafta sonu sınava girecek adaylarımız.
Evet.
Neler önerirsiniz?
Şimdi adaylar her şeyden önce kendilerine güvensinler. Yani olumsuzluğu düşünmesinler. Biliyorsunuz bu kanıtlanmış. Sürekli olumsuz düşünen insan ben yapamam, ben yapamam dediği zaman hakikaten yapamıyor. Ama olumlu düşünmek gerekiyor her şeyi ve umutla bakmak gerekiyor. Yani umutlu olacaksınız. Ben başaracağım, ben yapacağım diyeceksiniz. Her şeyden önce kendinize güveneceksiniz.
Evet, ben de bir sürücü adayım ve benim de usta öğreticim Öznur Hocam. Öznur Hocam'la da direksiyon eğitimi hakkında bilgiler alacağız. Hocam, direksiyon eğitiminde ilk olarak neler yapılıyor, neler gösteriyorsunuz adaylara?
İlk olarak sınava girmeden önce kuzum tekerleri kontrol ediyoruz. Kaputu açıyoruz. Bagajdan sorular soruyoruz. İlk 5 dakikası bunlarla ilgili. Sonra 30 dakikası da uygulama. İlk başladığımızda rampa kalkışımız var. Sonra geri manevra var 25 metre. Paralel parkımız var, L parkımız var ve bitiş anına geldiğimizde de sınavımızı bitiriyoruz. Eğer normal bir şekilde geldiysek. En önemli şey sinyallerimiz. Sinyaller biliyorsunuz çok önemli. Sınavda da tek sinyal vermediğinde kalma sebebin. İki şey var. Getiremedim adını. Stop var. Eğer ikinci stopunda da yaptıysan yine kalabiliyorsun. Paralel parkta dubalara çarpmayacaksın. Kaldırıma çarpmayacaksın. Çizginin üzerinde duracaksın. Eğer çizginin üzerinde duramazsan bir öne bir de geriye gelme hakkın var. Bunlara dikkat edersen, heyecan yapmazsan sınavı başarıyla atlatırsın diye düşünüyorum ben de.
Peki eğitim sürecinde adaylar en çok hangi hataları yapıyor?
Eğitim süresi içerisinde sinyalleri çok zor öğreniyorlar. Bir de paralel park falan ezberliyorlar artık. Herhalde onlar daha kolay geliyor. Kalkışta debriyajı kavrama noktasında özellikle onda çok zorlanıyoruz. Kavrama noktasını öğrendikten sonra zaten gerisi her şey daha kolay. Yani paralel parkı da yapıyor, L parkı da yapıyor. Ani freni zaten çok severek yapıyorlar. Ani fren, her halleri ani fren. Onları güzel yapıyorlar. Zorlandığımız adaylarımız çok oluyor. Kolay geçen adaylarımız da oluyor. Ama sabırlı olmak lazım. Zaten bilen insan buraya gelmez. Onları da sabırlı bir şekilde öğretmek lazım. Ve ben şunu da söylemek istiyorum. Yani bir kursa yazılacağı zaman aday araştırsın, eskisi gibi değil, internete girsin, gitsin kurslara baksın, kaç saat ders aldığını, arabalarının ne olduğunu, kaç model olduğunu. Bizim araçlarımız falan hep sıfır model. Yani bunlara baksın, kaç saat eğitim aldığını da öğrensin.
Kaç saat eğitim alınıyor hocam direksiyon?
Normalde 14 saat akan trafikte 2 saat simülatör. Biz 15 saat, 16 saat ders veriyoruz. Ucuza yazılıyorum diye gidip
Aldanmasınlar.
aldanmasınlar. Çünkü her kaldıklarında zaten o parayı fazlasıyla çıkartacaklar.
Yani araştırsınlar, hocalarına baksınlar, tecrübesine baksınlar. Bu ekip işi, grup işi.
Evet.
Eğer ekiple iyi anlaşırsan, partnerinle iyi anlaşırsan, biz burada 3 hocayız. Selim hocamız var, Yasemin Hoca, ben varım. Birbirimizle dayanışma içerisinde ve güzel ilişkiler içerisinde olunca da yani güzel evet, aynen öyle.
Bu güzel enerji de adaylara yansıyor. Peki hafta sonu dediğim gibi sınavımız var. Uygulamalı bir gösterelim mi hocam? Adaylar ilk olarak neler yaptırıyorlar?
Neler yapıyoruz? İlk önce lastiklerimizi ayakla böyle kontrol ediyoruz.
Hı hı. Dört lastiklerimizi de kontrol ediyoruz.
Lastiği de evet. Yani etrafında geziyorum. Dört lastiği de kontrol ediyorum. Sonra kaputu açıyoruz.
Evet.
Bundan önce adayın fotoğrafını tabletle çekiyorlar. Kimlik ve giriş belgesi mutlaka yanında olacak. Sonra adaya soruyorlar ya da adaya diyor ki bildiklerini say diyor. Bildiklerini say deyince cam silecekten başlayalım. Akümüz, sigortamız, fren hidroliğimiz, motorun komplesi, yağ kapağımız, yağ çubuğumuz, motor soğutma suyumuz, hava filtremiz ve radyatörümüz.
Adaylar buradan sorumlu. Peki bagajda nelerden sorumlu, nelerden soracaklar sınavda? Onları da bir gösterelim.
Bagajımızı da gösterelim. Bagajda ilk yardım çantamız, reflektörümüz, bijon anahtarımız, krikomuz, yangın tüpümüz.
Evet.
Altta da yedek lastiğimiz, stepme de deniliyor. Bunlardan sorumlular, bunları sorarlar. Yakıt depomuz bu da. Ya bunlardan soracaklar.
Peki öğrencilerine neler söylemek istersiniz hocam?
Sakin olsunlar, başaracaklarına inanıyoruz. Çok güzel çalıştık. Bu hafta gerçekten çok güzel çalıştık. Her zaman olduğu gibi. Hepsine de ümitliyim, geçecekler.
Peki teşekkür ederiz. Dediğim gibi ben de bir sürücü adayım ve benim de Öznur hocam usta öğreticim. Birazdan piste sürüşe çıkacağım. O yüzden hocalarıma tekrardan bilgilendirdikleri için çok teşekkür ediyorum ve sözü tekrardan merkeze bırakıyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Başarılar.